Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle 8. sınıf ritmik denemesinin fen bilimleri sorularının çözümlerini yapacağız. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Buna göre öğrencinin sunum için hazırladığı deney düzeneği ve yaptığı işlem ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Bakalım öğrenci ne yapmış? Öğrenci bir dünya modelinde X ve Y bölgelerini siyah ve beyaz boya ile eşit büyüklükte boyamıştır. Bu bölgelere bir süre el feneri tutmuştur. Bu süre sonunda X ve Y bölgelerinin sıcaklıklarını ölçmüş ve sıcaklıklarının farklı olduğunu gözlemlemiştir. Hangisinin doğru olduğunu sormuştu soru. Bakalım, sunum için hazırladığı düzenek ve yaptığı işlem doğrudur. Arkadaşlar, eğer buraya biz bir el feneri tutuyorsak ve burada bir X ve Y bölgesi belirlemişsek, burada güneş ışınlarının dik veya eğik gelmesi durumuna göre sıcaklık değişimlerinden söz edeceğiz. Ancak buradaki boyaların farklı renkte olması, ya ikisini de beyaz boyamalıydı ya da ikisini de siyah boyamalıydı ki biz açıya göre sıcaklık değişimini gözlemleyebilelim. Yani aslında ışıklarda arayacağımız cevap bu olacak. Sunum için hazırladığı düzenek ve yaptığı işlem doğrudur demiş. Hayır, yaptığı işlem doğru değildir. Sunum için hazırladığı düzenek ve yaptığı işlem hatalıdır. X ve Y bölgelerine ışığın dik gelmesini sağlayıp tekrarlamalıdır. Işığın dik gelmesine gerek yok. Sadece yapacağı işlem şuradaki renkleri değiştirmek olacak. Bölgesini sarı, Y bölgesini kırmızıya. Yani ya siyah beyaza boyamış ya da sarı kırmızıya boyamış. Hiçbir şey değişmeyecek. Bu ifade de yanlıştır. Sunum için hazırladığı düzenek ve yaptığı işlem hatalıdır. Y bölgesinde siyaha boyayıp deneyi tekrarlamalıdır. Ya ikisini de siyah ya da dediğim gibi ikisini de beyaza boyamalı. Yani ilk sorumuzun cevabı D şıkkı olacak arkadaşlar. İkinci sorumuzda ise verilen harita İzmir ilimizle ilgili kararlarından hangilerinin verilmesinde kullanılabilir demiş. Şimdi bize de burada bir Türkiye hava durumu haritası verilmiş arkadaşlar. Hava durumuna göre biz neleri belirleyebiliriz? Yapılacak günlük faaliyetleri evet belirleyebiliriz. Yetiştirilecek tarımsal ürünler. Arkadaşlar, tarımsal ürünler hava olaylarına göre değil aslında iklime göre belirlenir. O yüzden yetiştirilecek tarımsal ürünleri ben burada kullanamam. O yüzden Ceyhan ve Denizli şıklarımız elenir. Evden dışarı çıkarken kıyafet seçimi. Evet, biz hava olaylarına göre kıyafetlerimizi seçebiliriz. Günlük kıyafetlerimizi. Bu nedenle bu sorumuzun cevabı B şıkkı olarak gelecektir.
Üçüncü sorumuza devam edelim. Bir kalıtım sorusu var karşımızda. Bu çaprazlamalarla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Burada 1 ve 2. bezelyeleri çaprazlayıp mor bezelye elde etmişiz. O zaman buradaki bezelyelerin ikisinin de homozigot olduğunu söyleyebilirim. Ya da birinin heterozigot, birinin homozigot olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde ilerleyebilirim. İkincisinde ise 3 ve 4. bezelyeleri çaprazlamışız. Ve burada ise ikisinin de heterozigot olduğunu söylemek zorundayım. Çünkü beyaz renkli bezelye oluşmuş. Son çaprazlamamızda ise 5 ve 6'da 6. bezelyemizin çiçeği beyaz renkli arkadaşlar. O zaman çekinik olmalı. Ve hala burada bir beyaz bezelye oluştuğunu görüyorsak burada bir heterozigot gen olduğunu söylememiz gerekir. Bu çaprazlamalarla ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş bize. İkinci ve üçüncü bezelyeler çaprazlanacak olursa beyaz çiçekli bezelye oluşma olasılığı kesinlikle %0'dır demiş. Arkadaşlar bunların her ikisi de heterozigot olabilirdi. Her ikisi de heterozigot olursa bizim burada %25 ihtimalle beyaz çiçekli bezelyemiz oluşabilir. O yüzden şıklardan bir olanı elemeliyiz. Cevabımız direkt C şıkkı olarak gelmiş oluyor arkadaşlar. Ama 4. ve 5. bezelyelere de bakalım. 4. ve 5. bezelyeler çaprazlanacak olursa beyaz çiçekli bezelye oluşma olasılığı kesinlikle %25'tir. Evet, iki tane heterozigotu çaprazladığımızda %25 beyaz çiçek bezelye elde edebiliriz. 3. ve 6. bezelyeler çaprazlanacak olursa beyaz renkli çiçekli bezelye oluşma olasılığı kesinlikle %50'dir diyor. 3 ve 6'yı çaprazladığımızda arkadaşlar heterozigot ve çekiniği çaprazlamış olacağız. %50 buradan gelecektir. Cevabımız C şıkkı. Dördüncü sorumuzda ise buna göre DNA molekülü ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur denilmiş. İşaretli yapı sitozin organik bazı. Arkadaşlar bu yapımız nükleotittir. Organik baz diyemeyiz. Yani o yüzden şıklardan bir olanı elemek zorundayım. Direkt cevabımız aslında B şıkkı olarak geldi. Doğrulamak için 2'ye de bakalım. İşaretli yapı guanin nükleotiti olabilir. Evet, burası timin nükleotiti ise karşısında adenin olacaktır. Doğal olarak burası guanin olabilir. 2'yi doğru bulduğumuza göre cevabımız direkt B şıkkı olarak gelecek. Buradaki paragrafta da arkadaşlar buna göre hakkında bilgi verilen tavşan türünün kürk rengi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Sıcaklığa göre tavşanların kürk renginin değiştiğini söylüyor. Ve ayrıca yeni doğan tavşanların kürk renklerinin vücudun her yerinde beyaz olduğu bilinmektedir diyor. Ama sıcaklığa göre kürk rengi değişebiliyormuş. O zaman şıklarımıza bakalım.
Tavşanın kürk renginde çevre koşullarının değişmesiyle genin işleyişi değişmiştir. Evet, genin işleyişinin değişmesi bir modifikasyondur arkadaşlar. Bu örneği kabul edebiliriz. Beyaz ve siyah renkli kürk oluşumu genler ile birlikte çevresel koşulların kontrolünde gerçekleşir. Evet, çevresel koşulların kontrolünde gerçekleşir. Tamamen beyaz kürklü doğan tavşanların hayatları boyunca tüm vücut kısımlarının beyaz kalması beklenir. Bu paragraftan arkadaşlar hayatları boyunca ile ilgili herhangi bir sonuç çıkartamayacağım. O yüzden şıklarda 3 olanı eleyebiliriz ve cevabımız A şıkkı olarak gelecektir. Sırada 6. sorumuz var. Buna göre verilen noktalar ile ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Burada hemen yandan haşlarını verebiliriz aslında. Y noktasındaki sıvı basıncı en küçüktür diyor. Evet, yüzey olan uzaklık en küçük olan Y. O zaman buradaki sıvı basıncı en küçüktür. X ve Y noktalarındaki sıvı basınçları birbirine eşittir demiş. Arkadaşlar X'in ve Y'nin derinlikleri birbirinden farklı. X ve Y'nin derinlikleri birbirinden farklı. Ve bunlar aynı yoğunluktaki sıvıda olduğu için basınçları birbirine eşit olamaz. Bu nedenle cevabımız B şıkkı olarak gelir. 7. sorumuzda ise her biri kendi içinde homojen olan cisimler X, Y, Z ve T ile gösterilen doğrularda kesilip boyalı kısımları atılıyormuş. Buna göre ifadelerinden hangisi doğrudur diyor. X düzlemi ile kesilen cisimde yere uygulanan basınç azalır. Basınç değişmez arkadaşlar. 2G bölü 2S ve G bölü S olmuş olacak. Buradaki basınç değişmeyecek. Y düzlemi ile kesilen cisimde yere uygulanan basınç değişmez diyor arkadaşlar. Buradaki basıncımız değişecektir. Z düzlemi ile kesilen cisimde yere uygulanan basınç azalır diyor. Evet, yüzey alanı sabit kalacak ve ağırlığımız azalacak. Bu nedenle biz buradaki basıncın azaldığını söyleyebiliriz. Cevabımız C şıkkı olarak gelecektir. 8. sorumuz ise yine bir basınç sorusu arkadaşlar. Buna göre verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Şimdi şurada bir delik var. Ve bu deliğe göre soruları çözmemizi istiyor aslında. Su seviyesi B seviyesindeyken şişenin kapağı açılırsa suyun yere temas uzaklığı yani X artar demiş. Siz bu kapağı açarsanız eğer buradan bir açık hava basıncı etki edecektir ve basıncın artmasına sebep olacaktır. Basınç arttığı için buradaki su daha uzak mesafeye gidecektir. Yani X uzaklığı artacaktır diyebiliriz. Su seviyesi B seviyesindeyken şişenin kapağı açılırsa suyun yere temas uzaklığı azalır. Zaten bir doğruysa 2'yi elememiz lazım.
Kapak kapalı ve su seviyesi B seviyesindeyken sadece C noktasındaki musluk açılırsa suyun yere temas uzaklığı azalır diyebiliriz. Çünkü kapak kapalı olmuş olacak arkadaşlar. Ve bu nedenle biz 3'ün de doğru olduğunu söylersek cevabımızın 1 ve 3 olduğunu söyleyebiliriz. 9. sorumuzda ise bir canlı organizmayı genetiği değiştirilmiş organizma olarak tanımlayabilmek için bu organizmanın aşağıdaki özelliklerden hangisine sahip olması beklenir şeklinde söyleniyor arkadaşlar sorumuzda. Bakalım şıklarımıza. Doğal yöntemlerle mutasyona uğramış olması. O zaman biz genetiğinin değiştirildiğini söyleyebiliriz doğal yöntemlerle olduğu için. Yapay seçilime uğrayıp çoğalması. Bu da kabul edilemez. Aynı türler arasında gerçekleşen çiftleştirme ile elde edilmiş olması, genetiği hiçbir şekilde burada değiştirilmiyor. Genetik uygulamalarla kendine ait olmayan genin aktarılmış olması. Evet, burada biz genetiği değiştirilmiş organizmadan söz edebiliriz arkadaşlar. 10. sorumuzda ise burada basınçlar verilmiş bir katı basıncı sorusu. Buna göre özdeş küpler kullanılarak aşağıda oluşturulan durumlardan hangisinde verilen grafik elde edilir diyor. Bu grafiğe dikkat edersek basınçlar arasında arkadaşlar iki katlık bir oran var. Yani şıklarda basınçlar arasındaki iki katlık oranı aramaya çalışmalıyım. Şimdi bakalım B şıkkından başlayalım. Buradaki 3G bölü S'ten ilk durumda basıncım 3 olacak. 4G bölü 2S'ten basıncım 2 olacak. 4G bölü 2S'ten basıncım 2 olacak. 2G bölü S'ten basıncım 2 olacak. Ben aralarında iki katlık bir oran olsun istemiştim. B şıkkını eliyoruz. A şıkkına dönelim. 2G bölü 2S'ten basıncımız ilk durumda 2. 4G bölü 2S'ten basıncımız 2. 8G bölü 2S'ten basıncımız 4. 4G bölü S'ten basıncımız 4. Aralarında iki katlık bir oran var. O yüzden cevabım A şıkkı olarak gelecek arkadaşlar. 11. sorumuz ise yine bir basınç sorusu. Buna göre yapılan işlemler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor. Birinci işlemde X kabındaki suyun bir kısmı Y kabına döküldüğünde X ve Y kaplarındaki sıvı basınçları eşit oluyor diyor. O zaman basınçlarının eşit olabilmesi için biz bunların yüksekliklerini eşitleyelim arkadaşlar. 2H'a 2H olduğunda şuradaki 3 bölmeyi buraya döktüğümüzde 2H'a 2H şekilde görebiliyoruz. O zaman basınçlarının eşit olduğunu söyleyebiliriz. X kabındaki kalan suyun bir kısmı Z kabına döküldüğünde Y ve Z kaplarındaki sıvı basınçları eşit oluyor. O zaman buraya da biz 2H olduğunu söylememiz gerekiyor. Şu kırmızıyla çizdiğim bölümü de Z kabına aktarmış oluyoruz.
Üçüncü işlem X kabında kalan suyun tamamı T kabına dökülüyor diyor. Zaten 4 bölmelik bir kısım kalmıştı. Buraya da T kabına döktüğümüzde 3H'lik bir yükseklik oluyor. Bakalım şıklarımıza. Birinci işlem sonucunda Y kabında 2H yüksekliğinde su vardır diyor arkadaşlar. Birinci ifademiz doğru ama diğer şıklarımıza da bir hızla göz gezdirelim. İkinci işlem sonucunda Z kabında 3H yüksekliğinde su vardır diyor. Hayır, 2H yüksekliğinde. Üçüncü işlem sonucunda T kabında H yüksekliğinde su vardır diyor. 3H yüksekliğinde arkadaşlar sıvımız var. Üçüncü işlem sonucunda tüm kapların sıvı basınçları birbirine eşit olur diyor. T kabında 3H olduğu için basınçlar eşit olmayacak. Doğru cevabımız A şıkkı olarak gelecek. 12. sorumuz iptal. 13. sorumuzda ise arkadaşlar bir açık hava basıncı sorusu var. Açık hava basıncının biz A noktasında maksimum, C noktasında ise daha az olduğunu söylememiz gerekiyor. Ve balonun büyüklüğündeki değişimle ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Bakalım ifadelerimize. A noktasındaki ölçüm B noktasındaki ölçümden küçüktür diyor. Evet, balonun büyüklüğüne baktığımızda A noktasındaki açık hava basıncı daha fazla olduğu için balon daha küçük olacak arkadaşlar. C noktasındaki ölçüm B noktasındaki ölçümden büyüktür diyor. Burada açık hava basıncı az olacağı için balonun büyüklüğü daha fazla olacaktır C noktasında. B noktasından C noktasına gidildiğinde balonun içindeki basınç artar diyor. Balonun hacmi genişleyecek arkadaşlar. Hacimce büyüdüğü için basınç artar ifadesini kullanamayız. Şıklardan 3 elediğimizde cevabımız 1 ve 2 olarak gelecektir. 14. sorumuz yine bir basınç sorusu arkadaşlar. Buna göre sadece verilen bilgilerden deney ile ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir diyor. Deneyde ne yapmış Torricelli? 0 derecede deniz seviyesinde bir tarafı kapalı 1 metre uzunluğundaki cam boruyu civa ile doldurmuştur. Borunun ağzını kapatıp ters çevirmiştir. Boruya civa dolu kabın içini daldırıp ağzını açtığında boru içindeki civanın bir kısmının kabın içine boşaldığını ve boruda 76 santim yüksekliğinde civa kaldığını gözlemlemiştir diyor. Sadece verilen bilgilerle ilgili bakalım neler söyleyebiliriz. Deneyde civa yerine başka bir sıvı kullanılırsa kesinlikle daha uzun cam boru kullanılması gerekir. Eğer civanın yoğunluğundan daha büyük bir yoğunluğa sahip bir madde kullanırsam o zaman daha uzun bir boruya ihtiyacım kalmaz arkadaşlar. Şıklardan biri elediğimde cevabım 2 ve 3 olarak gelecektir.
15. sorumuz iptal. 16. sorumuzda ise bakalım neler söylemiş. Yukarıda verilen değişimler ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Birinci olay arkadaşlar gördüğünüz gibi bir hal değişimi olayı. İkinci olayda ise bağlar kopup yeni bağlar oluşmuş şeklinde söyleyebiliriz. Birinci olayda moleküller arası boşluk arttığı için maddenin iç yapısı değişikliğe uğramıştır. Arkadaşlar maddenin iç yapısının değişikliğe uğraması kimyasal değişimdir. Ancak burada bir fiziksel değişim görüyoruz. Çünkü bağ oluşumu ya da bağ kopması gibi bir olay yok. A şıkkımız bu nedenle yanlıştır diyebiliriz. 17. sorumuz bir periyodik tablo sorusu arkadaşlar. Buna göre bu gruplarda bulunan elementlerin sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Bu periyodik tabloda seçilen bir element ve bu elementle aynı grup ve periyotta bulunan komşu iki elementle üçlü gruplar oluşturuluyor diyor. Bununla ilgili hangisi olamaz demiş bize. Hemen bakalım. Bir ametal, iki metal D şıkkıyla başladım. Bir ametal, iki metal. Aynı grupta şu siyahla çizdiğim bölümde arkadaşlar görebilirsiniz. Bir ametal, iki metalimiz var. İki soygaz, bir metal demiş soruda bize. Arkadaşlar soygaz 8A grubudur ve biz bu kısımda metal göremeyiz. Bize şıklarda ametal deseydi evet bu olabilirdi ama metal dediği için bunu kabul edemeyiz ve bu nedenle cevabımız C şıkkı olarak gelecektir. 18. sorumuzda ise buna göre bu elementlerin özellikleriyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Kare ve aynı gruptadır demiş. Evet, bunların ikisi aynı gruptadır arkadaşlar. Yuvarlak ve kare aynı periyottadır diyor. Evet, aynı periyotta. Atom numarası en büyük olan baklava dilimi gibi olan şekil arkadaşlar. Evet, atom numarası en büyük olan bu şekildir. Çünkü atom numarası soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru artar. Bu nedenle sorumuzun cevabı D şıkkı olarak gelir. 19. sorumuzda ise bu elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Birinci elementimiz hidrojen, bir ametal. İkinci elementimiz helyum olacak arkadaşlar. Bir soygaz. Üçüncü elementimiz bir metal, lityum ve dördüncü elementimiz berilyum. Buna göre hangileri yanlıştır diyor. Birinci ve üçüncü elementler kendi aralarında bileşik oluşturulabilir. Evet, ametal ve metal kendi aralarında bileşik oluşturabilir.
Üçüncü ve dördüncü elementlerin periyot numaraları aynıdır diyor. Evet, ikisi de ikinci periyotta bulunuyor. Aynıdır. 2 ve 4. elementler kendi aralarında bileşik oluşturamaz diyor. 2 helyumdur arkadaşlar ve bir soygaz. Soygazlar bileşik oluşturmaz, tepkimeye girmez. Bu nedenle C şıkkımız da doğru. Son şıkkımızda ne demiş? Birinci ve üçüncü elementler 1A grubunda yer alan aynı kimyasal özellikteki elementlerdir demiş. 1 ametaldir arkadaşlar. 3 ise metaldir. Aynı kimyasal özelliğe sahip değiller. Bu nedenle D şıkkımız yanlış. 20. soru son sorumuz. Buna göre cam yapımı ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Camın ham maddesi silisyum, soda ve kireçtir ve bu maddeler özel yöntemlerle bir araya getirilmesi sonucu eriyik ve sıvı haldeki cam elde edilir demiş. Eriyik haldeki cama üfleme çubuğu ile hava aktarılır ve cam şişirilir. Cama istenilen şeklin verilmesi esnasında çeşitli aletler kullanılır. Böylece bardak, sürahi, vazo gibi ürünler üretilebilir demiş. Hangileri doğrudur demişti soru bize. Bakalım şıklarımıza. Sıvı cam elde edilirken camı oluşturan maddelerin iç yapısı değişir. Özel yöntemlerle bir araya getirilir. Yani aslında tepkimeye girilir şeklinde düşünebilirim. İç yapısı değişir. Doğrudur arkadaşlar. Cama üflenerek şişirilirken kimyasal değişim meydana gelir. Kimyasal değişim meydana gelmeyecek, fiziksel değişim meydana gelecek. O yüzden şıklardan 2 olanı elediğimde direkt cevabım B şıkkı olarak geliyor.